Narsist bir ebeveyn çocukları yetiştirme şeklinde derin yaralar bırakır. Bu çocuklar bu yaraları en kötü ihtimalde bir ömür boyu yanlarında taşırlar. Narsistik arz için kendi çocuklarını suistimal edecek kadar kalpsizdirler. Narsist ebeveynin yetiştirme tarzlarının bazılarını kısaca inceleyelim. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. El alem hakkımızda ne düşünür? Çok klasik ve iğrenç bir yaklaşım. Dört duvar içerisinde olup bitenler hiç önemli değil sanki. Benim çocuğum benim hakkımda ne düşünür acaba? Bu yok. El alem yeter ki iyi bilsin. Zavallı çocuğun kendi bireyselliğine uymaya ve bastırmaya zorlar. Başkalarını memnun etme konusunda güçlü bir ihtiyaç geliştirir ve ilerleyen yaşlarda hep kendini bulma peşinde koşar. Uslu durmazsan hediye almam. Bu koşullu sevgi sürekli olarak başkalarının iyi niyetini aramasına neden olur ve eğer çocuk uslu değilse sevilmediğini hissetmesine neden olur. Bu katı kural çocuğun bireysel gelişimini engeller. Şunu bunu yaparsan cezalandırırım seni. Çocuğun cezalandırılma korkusu kendi istek ve ihtiyaçlarını görmezden gelmeye iterek onu kendi içerisinde savunmasız bırakır. Özgüveni gelişmez ve ilerleyen zamanlarda girişken olmaz. Aksine çok korkak olur. Kes, zırlama. Her ufak şeyde ağlıyorsun. Ağlamak çok içtenlikle duyulan bir duygunun dışa yansımasıdır. Çocuk duygularını saklamayı öğrenir. Çünkü onların önemli olmadığını düşünmeye başlar. Daha sonra kimsenin gerçek duygularını anlamadığına inandığı için sıklıkla yanlış anlaşıldığını ve yalnız olduğunu hisseder. Çok acı bir durum. Kes sesini. Çocuk burada da duygularını saklamayı öğrenir. Çünkü onların önemsiz olduğunu düşünmeye başlar. Daha sonra başkalarına gerçekten açılmakta zorluk çeker ve çoğu zaman kendini yalnız hisseder. Bu arkadaş bulmasını hayli zorlaştırır. Yaşadıkları yetmiyormuş gibi bunlarla tek başına mücadele etmeye mahkum edilir. Neden sürekli gürültü yapıyorsun? Çocuk kendini sansürlemeyi ve gerçekte kim olduğunu saklamayı öğrenir. Görünmez çocuk haline gelir. Bu da kimliğini kaybetmesine neden olur. Ve artık fikrini ifade etmeye ve benzersizliğini göstermeye cesaret edemez. Bu ve buna benzer yetiştirme tarzları çok zehirlidir ve maalesef narsist olmayan ebeveynler tarafından da kullanılır ve en nihayetinde olan çocuğa olur. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.